Nasıl? Ne oldu? Anlayamadım.
Düştü düştü.
Merhaba, ikinci videom. Hadi bakalım, çocuklar aşağıda bir oyuna girdiler. O oyuna katılacağım ve birlikte oynayacağız. Hazır mıyız? Hazırız. Başlayalım. Ah, bu hangi oyun? Adı neydi? Gene bakmadım ya. Nerede görebilirsin? Ah, ve Türkçe çevireyim ha. Size daha kolaylık olsun. Herkes İngilizce bilmiyor sanırım. Experience Language, Turkish. Ah, oyun içinde. Şimdi bu Jenga gibi bir şey. Ah, ne oluyor? Çok tuhaf sesler var. Bir bip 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 duyuyorum. Önceden bu oyun oynadık. Uuu. Şanslıydım herhalde. Aa, yakalamadın beni. Ha, oğlum orada. Tamam. Oğlum vuruyor bana. Oo. Zıplayayım ya. Hop. Buradayım, buradayım. Yakala beni. Yakalamazsın. Ah! Oh, az kaldı, az kaldı. Uy. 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 Yapmayın. Tit. Çocuklar mı oynuyor diye düşündüm ama sadece oğlum oynuyormuş. Oo, yanlış bir şey oldu. Heh. Oh! Oh! Oh, wow. Wow. Şimdi sıra bende. Nasıl bir şey? Hız. Ramp. Açısı. Onu anlamadım. Seçili nesne. Dumpster. Dumpster 2. Satış makinesi mi? Şimdi ne yapacağım? Ha, böyleydi. Tamam.
Bir daha hızlı yapsam daha hızlı olamaz. Bir daha yük. Ha, bak yanlış gibi yaptım. Tamam. Okey. Sanırım anladım artık. Evet. Sanki biri düştü ama emin değilim. Daha aşağıya yapsam. Okey. Ha, oğlum orada. Şimdi gördüm. Tip tip. Pff, olmadı. Daha yukarı. Okey. Tekrar deneyeyim. Oo. Tekrar, tekrar, tekrar. Aynı yer. Ah. Aşağıya mı gitti? Nasıl yaptı? Ondan sonra başka bir alet seçeyim ya. Araba. Oo. Nasıl bir araba olacak? Oyun bitti. Hop. Şimdi. Bekliyorum. Bekliyorum. Buradayım. Görüyor musun beni? Bu bir şarkı değil miydi? Zıpla zıpla. Şimdi aşağıda. Görebilir miyim aşağıda ne oluyor? Evet. Ah, bir şey oldu sanki. <gasps> Ay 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 ay. Oh. Bakarken öldüm. Ah. Ne öğrendik? Bakmayın. Merak etmeyin. Merak öldürür. Yok. Güç yok. Bowling'in topusu güç yok. Araba. Onu yap. Oh, kamyon. Kamyon. O da eğlence olur. Nasıl bir kamyon? Bu kamyon mu?
Okay. Oo, vay. Vay vay vay. Ah, ah. Öldü zannettim ya. Öf. Oh. Sorun. Şimdi. Oo, tam yüzüne. Tam yüzüne. <laughs> Çok güzel. Hadi. Tekrar bak bakayım ya. Öğrenemedim bir türlü. Bakmamak. Şimdi böyle ya, evet evet. Şimdi burada. Şimdi görmüyor herhalde. Yoksa yok, görüyor beni ya. Bence görüyor. Fuhu, az kaldı. Vay vay vay. <gasps> Vay vay vay. Oh bye. Oh, baksana ya. Şimdi nerede olduğunu biliyor mu? Sanırım bilmiyor şimdi. Oh. <laughs> Olmadı. Okay. Aslında alevli kafatası. Alevli kafataşı. O ne ya? Kafataşı. Kafataşı. Alevli kafataşı. Bu meteorit gibi bir şey mi? Kafataşı. Çorba kutusu. Çorba. Hangi çorba var içinde? Domates çorbası mı? Okey, değiştireceğim ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Aa, çorba kutu. Freddy. Five Nights at Freddy'den mi? Hangi Freddy bu? Evet. Hiç oynadınız mı Five Nights at Freddy? Ben oynamıyorum. Dayanamıyorum. Sinirlerim bozuyor. Güneş. Daha evet. Daha güçlü bir şey olmaz herhalde güneşten.
O da yukarı yapayım. Onun için olmuyor. Fazla aşağıya. Yok. Oynamayacağım şimdi. Sonra oynarız kızım. Şimdi kardeşini öldürmeye çalışıyorum. Vay. Çok güzel. O. Ve böyle yapsam. Buradan vursam. Ah, olmuyor. Okey. Tekrar. Şimdi. Bir türlü yakalayamıyorum. Okey. Şimdi öyle yaptı değil mi? Okey. Daha aşağı yapayım. Hadi güneş. İşini yap. Ya sağ ol. Teşekkürler güneş. Seni çok seviyorum. Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ya da ilk güneş güzeldi ama silah. Yok. Tekne. Heh. Antalya giderken tekneyle gidelim. Sesi güzel ama ya. Sesi çok güzel. Ama daha güçlü bir şeydi zannettim. Ah, o oldu oldu. Sesler duyuyorum. Bir şey hazırlıyor. Şimdi aslında burada gizli bir şey mi var? Evet evet. Bak, bu bir glitch mi acaba? Şimdi göremiyor beni. Bence bir glitch bu. Hadi. Buraya gitsem.
Ah. Oo, süper, süper, süper. Süper. O nerede şimdi? Oğlum nerede? Orada. <laughs> İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilemedim. Göreceğiz. Fingers crossed. Nasıl söylüyorsunuz Türkçe'de? Komentlerde yazarsınız. Çünkü şu anda bilmiyorum. Fingers crossed. Hadi oğlum, bekliyoruz. Saat kaç oldu? Bir şey yapamıyorum. Bir şey oldu mu acaba? Bir şey mi oldu? Ah! Oğlum buraya geldi. Gülüyor. Bakmaya geldi. Bekliyoruz şimdi. <laughs> Komik.
Huh?
<laughs> Klavyeyle öldürdü beni ya. O yaptı, ben yapmadım. Ha, cheater.
Huh?
Cheater. Ha. Neyse. Çocuklar işte. Ne yapayım? Güneş denedik. Silah denedik. Tekne denedik. Hamburger.
Hamburger.
Dürüm daha çok hoşuma gidiyor. Tüp trip trup. <gasps> Ay ne yaptım? Ne yaptım? Ne <laughs> Aptallık. Aptallık. <laughs> Oğlum bir şeyler mi yazıyor? Ha. Hı. Şimdi İsveç. İsveç ne? Bir bakayım. Ha? Ne oldu? O neydi? İsveç. Anlayamadım İsveç.
İsveç. Aa. Onu da bana öğretir misiniz? Bowling topu. Ah, onu da basit bir şeydi. Araba yaptık. Kamyon yaptık. Satış makinesini yaptık. Bom bom. Bom bom. Pek Türkçe gelmedi bana ya. Bomba mı? Bob Marley.
Huh?
Atom bomb. Buradan vurulur mu? Sanmıyorum. Ah, oldu mu buradan? Oo. Aa! Şansa bak. Şansa bak. Ah, geç kaldım. Aa, değiştirmem lazım. Daha aşağı yapayım. Yoksa yavaşlatarsam ne olacak? Az 200. Gıdıklıyor sanki sadece. Oğlum düşmüşsün ya. Bana bir fırsat ver. Oh. Bu da aynısı. Hadi. Hop. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bence hiçbir şey olmayacak. Başka bir yere gitsem iyi bir fikir mi? Kötü fikir mi? Sizce ne yapmam lazımdı? Şimdi düşsem. Evet, evet. Burada. Başka aşağı gidebilecekmişim da. Olmuyor. Sanki bunu itmeye çalışıyor. Sanki.
Şarkı. Şarkı söyleyeyim mi? Yok. Ben şarkı söyleyemem. Yıkıcı, yıkıcı öldü. Başlangıç turu. Oops, okay. Okey, sıra bende. En son ne yap? Nerede kalmıştık? Şu bomb. Dumpster. Sanki dumpster 2. Sanki ilk başta daha hızlı yapmamız lazım. Alright. Bakalım. Bu dumpster hiç hoşuma gitmiyor. Yok. Ma, hadi. Dumpster 1. Hangisi? Sevmiyorum. Sevmiyorum. Silindir. Oh. Sesi güzeldi. Silindirin sesi güzeldi. Neye benziyor? Puf, çok yumuşak bir şey sesi var. O oğlum da aşağıdaymış. O, görmedim. Tam ve hızlı. Hızlı. Tekrar. Oh, olmuş. Olmuş. Tamam. Bu aslında güzel bir aletti. Oyunu oyna oynayalım. Oyun oyna oynayalım. Ah. Aynısı ne kullanıyor? Şimdi orada bir şey gördüm sanki. Ha, o alette. Tamam. Bir şey olacak ama ne? Güvenemiyorum. Güvenemiyorum bir türlü. Tamam, tamam. Uy, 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 uy. Oh. Olmadı. Olmadı.
Alright, vurdum. Şimdi tekrar yukarı. Aa, o tam aşağıya gitmiş ya. Ah, neden? Oğlum. Şimdi. <laughs> Çok enteresan. Yanlış bir şey yapıyorum herhalde. Sanki hiçbir şey olmuyor. Zoom out yapabilirim aslında. Hiç aklıma gelmedi.
Huh?
Zoom out yapmak. Böyle daha iyi görebilirim sanki. Evet. Şimdi sen oraya gidiyorsun, ben oraya vuruyorum. Hadi. Oh, come on. Vur. Hı. Fena olmayacak bu. Bence fena olmayacak. Evet, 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 evet. Lütfen. Oh, kule kazandı. Kule kazanmış. <laughs> Ya. Şimdi çorba kutusu. Freddy Blup sevmiyorum.
Huh?
Silindir. Okey. En sevdiğim aslında şeydi. Şu tekne. Tekne nerede? Tekne nerede? Burada. Hadi bakalım. Bir. İki. Bir daha. Üç. En azından 3'e kadar sayabileceğimi gösterdim size. Olmadı. Neden?
Yes. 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 Oo, bak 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 bak. <laughs> Aynısı yapıyor ya. <laughs> Aynı aleti kullanıyor. Aslında en sevdiğim alet bu. Tamam, tekrar yapalım. Bir. Lütfen. İki. <laughs> Nasıl? Oğlum ya, nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Olmuyor, olmuyor. Bir türlü olmuyor. Hadi lütfen. Lütfen. Oh! Oh! Tabii ki. Tabii ki olmayacak böyle. Hop saki. Hop. Tam aşağıya. Hopsike'ye Hollandaca at zaten. Hopsike'nin Türkçesi var mı? Vardır ama ne? Bilmiyorum. Kule kazandı. Yine olmadı. Özür dilerim. Kızım şimdi burada oynayacak. Ha, ne yapacak? Hadi. Ha, bekliyoruz ya. Oğlum vuracak bize. <laughs> Sanki bir çok özel bir şey hazırlıyor.
Ha?
O kızım daha iyi bu oyunda ya, baksana. Görebilir miyiz bile? O yeni bir şeyler öğrendim arkadaşlar, ben hiç bilmiyordum bunları. Hı hı. Düşeceğiz. Düşmedik. Şimdi düştük.
Kaç dakikadır oynuyoruz? Yani neredeyse 27 dakika oynuyoruz. Birazdan bırakacağız. Bu ne? Nesneyi yerleştir. Nesne. Hop. Hı. Yine güneş. Güneş güzeldi. Ne yapsak? Şimdi ne olacak? <laughs> Çok çok kötü. Ah, yanlış yap. Daha buraya buradan vursam farklı efekt verecek mi? Ay. Heh. Oh. Nasıl? Ne oldu? Anlayamadım.
Düştü düştü.
Tip trip trip. Kızım ne yaptı? Anlayamadım. Ha, böyle zoom out yapmıştır. Anlayamadım. Bir şeyler basıyor klavyemde.
Merhaba.
Ha, oğlum da yukarı gelmiş. Hadi selam söyle. Selam söyle. Kameramız burada. Kameramız burada. Bırakacağız artık. Hadi. Hadi. Selamlar.